Mesuliyet dirayetle yerine getirebilenler için başka hiçbir şeyle kıyas edilemeyecek bir onur kaynağıdır. 9 yıllık iktidar dönemimizde milletimiz artan bir teveccühle bize bu bahtiyarlığı fazlasıyla yaşattı. Biz de gece gündüz demeden çalışarak onların beklentilerini karşılamanın, hayallerini gerçeğe dönüştürmenin gayreti içinde olduk. Allah'a hamdolsun ki mahcup olmadık. Milletimizin umutlarını, hayallerini kırmadık. Yine milletimizin büyük desteği ve fedakarlığıyla Türkiye'yi girdiği karanlık girdaplardan el birliğiyle çıkardık. Bugünlerden çok daha parlak bir geleceğin eşiğine getirdik. Değerli kardeşlerim, mutlaka dikkatinizi çekmiştir. Bulunduğumuz her ortamda, yaptığımız her konuşmada Türkiye'nin ne kadar heyecan verici bir geleceğe doğru yürümekte olduğuna vurgu yapıyoruz. Bizim bu sözlerimiz geçmişte pek çok örneği görüldüğü gibi siyaset gündeminin boşluklarını doldurmak üzere ortaya atılmış hesapsız, dayanaksız sözler değildir. Aksine bizim geleceğe dair umutlarımız açık, net, somut bir zemine dayanıyor. Milletimizle birlikte çok büyük zorluklara göğüs gererek elde ettiğimiz kazanımları gelecek için hedef olarak koyduğumuz ve bunu bir teminat olarak gördüğümüzü de çok açık net ortaya koymamız gerekiyor. İstişare ve değerlendirme toplantımızın açılışında da ifade ettim. 2002 yılında devraldığımız Türkiye her haliyle iflas etmiş bir Türkiye'ydi. Her unsuruyla dibe vurmuş bir haldeydi. Bu koca ülke adeta bir dağın tepesinden derin çukurlara yuvarlanıyordu. Milletimizle birlikte kolları sıvayıp harekete geçtik. Adeta tırnağımızla kazıya kazıya yeniden o tepeye tırmanmaya başladık. Yanlışları doğrularla değiştirdikçe yavaş yavaş kendimize geldik. Gücümüzü topladık ve nihayet düze çıkmayı başardık. Eğer aynı kararlılık içinde çalışıp çabalamaya devam eder, huzurumuzu ve istikrarımızı koruyabilirsek biliyoruz ki bundan sonrası evvelallah çok daha kolay olacak.
Çünkü artık kartopu değiliz. Artık bir çığız. Ve bu çığ artık büyüye büyüye yoluna devam edecek. Biz ülkemize, biz milletimize her zaman inandık. Bugün de inanıyoruz. Yarın da Allah'ın izniyle inanmaya devam edeceğiz. Bizim inandığımız Türkiye kendini sınırları içine kapatmış veya kapatılmış boş vehimlerin elinde esir bırakılacak bir ülke değildir. Bu ülkeyi yönetmeye talip olanların bu gerçeği çok iyi kavraması, bu şuura sahip olması lazım, gerekir. Biz Karadeniz'e uzandığımız zaman o yeşilleri gördüğümüzde Allah'a hamd ediyoruz. Biz doğuya uzandığımız zaman şöyle ovaları gördüğümüzde Allah'a hamd ediyoruz. Biz Akdeniz'e uzandığımızda bakıyoruz ki bir kısrak gibi o hali gördüğümüzde Allah'a hamd ediyoruz. Niye? Her bir yanında farklı güzelliklerin olduğu bu ülke bizimdir. 74 milyonundur. Ve bunun hakkını vermeye mecburuz ve bunu muasır medeniyetler seviyesinin üstüne çıkarmaya, ilk ona bunu yükseltmeye mecburuz. Bu kadro burada. Etliye sütlüye karışmayanlar, hudutların ötesinde olan bitenlerle ilgilenmeyenler, bu ülkenin hakkını veremeyen, Türkiye'nin ufkunu göremeyenlerdir. Onlar kendi vehimlerinden inşa ettikleri dünyayı gerçek zannediyorlar. Milletimizin çok iyi bildiği bir gerçeği buradan onlara bir kere daha hatırlatıyorum. Türkiye tarihiyle, insanlarıyla, kaynaklarıyla henüz tamamı harekete geçirilmemiş veya geçirilememiş potansiyeliyle büyük bir ülkedir. Bölgesinde lider, dünyada ağırlığı ve itibarı tartışılmaz olan bir ülkedir. Almanya'da, Güney Afrika'da, Endonezya'da, Amerika'da, Avustralya'da, Brezilya'da yaşayanlar bunu biliyor. Ama bu ülkedeki bazı köhne zihniyetler maalesef bu gerçeği göremiyor. Ama bakınız, Türkiye büyüdükçe onlar küçülüyor.
Ülkemizin itibarı yükseldikçe onların başı yere düşüyor. Halkın umudu büyüdükçe onlar bunalıma giriyor. Küçük düşünüyor. Milletimizle aralarındaki duvarı aşamıyorlar. Asabileşiyor, zaman zaman saldırgan hale geliyorlar. Bakınız, açık söylüyorum. Bu ülkenin altına senelerce korku tünelleri kazan köstebek zihniyetlere avukatlık yapanlar dosya işportacılığı yaparak siyasi ikballerini teminat altına alamayacaklarının farkında olsunlar. Allah'a şükür ki attıkları taş her defasında kendi başlarına düşüyor. Yine düşecek. Kendi üstlerini başlarını temizlemeden sağa sola attıkları çamur yine kendi duvarlarına yapışacak. Ana muhalefet bütün demokrasilerde çok temel bir kurumdur. Ama bizim ana muhalefet partimizin hallerini gördükçe çılgına dönüyor. Ben de onların haline acıyorum. Zaman zaman böyle muhalefete can feda diye düşündüğüm de oluyor ama daha çok üzülüyorum. Son günlerde bizim muhalefet yine kara propaganda peşinde. İsim vermeyeceğim ama siz zaten robot resmini tanıyacaksınız. Biri çıkmış siyasetin kirlendiğinden söz ediyor. Ya insan biraz haya eder. Biraz diyorum. Zira o kadarı da yeter artık. Biraz haya eden insan bütün Türkiye'nin duyduğu, kendi partisinin belediye başkanının ifadesiyle ses kasetlerini hep beraber dinledik. Yamyamları doyuramıyorum diyen kendi belediye başkanının itirafını duyar da ses verir ya. Ses verir. Hani senaristin biri sana hafiye rolünü oynarsan baş aktör olursun dedi de sen bu rolü çok benimsedin ya. Daha evvel kaç defa karanlıkta ıslık çaldın. Kaç defa içi boş dosyaları havada salladın. Şimdi kalktın. Sayın Atalay için salladığın dosyayı daha evvel benim Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı için de salladın. Sayın Yazıcı için de sallamışsın. Saçma sapan bir elektronik mailden hareketle istifa istifa diye meydan meydan dolaşmıştın. Gerçek ortaya çıktığı zaman ise ne oldu? Bir köstebek beni aldattı dedin.
Ne böyle dedin ne de özür diledin. Hiçbirini yapmadın. Defalarca mahcup olduğun bu yöntemden artık vazgeç. Ya vazgeç ya da kılavuzunu değiştir. Yanlış kılavuzlar seçiyorsun. Değerli arkadaşlar, her toplantımızda olduğu gibi bu toplantımızda da mevcut durumumuzu, gelecek hedeflerimizi konuştuk, tartıştık, paylaştık. Şimdi yeni bir sürecin başında yeni bir maratona başlıyoruz. Yol gösterici bütün katkılar için arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ve aziz milletimizin birlik ve beraberliğinin daim olmasını özellikle diliyorum. Tabii ekranları başında bizi izleyen bütün kardeşlerime özellikle esenlikler diliyorum. Burada bir konuyu tabii özel olarak vurgulamam lazım. Değerli arkadaşlar, tabii bizlere birçok yazılı sorunları ilettiniz. Bakan Yardımcılığı Kurumunu sadece bunların takibi ve çözümü için tesis ettik. Rahat rahat benim her milletvekili arkadaşım, siyasetin içinde olan her kardeşim, vatandaşım, bakan yardımcılarına ulaşacaklar. Bakan yardımcısı arkadaşlarımız tek başına çalışmayacaklar. Yanlarında bir danışmanlar grubuyla çalışacaklar. Ve bu sorunları bu arkadaşlarım takip edecekler. Bizim bunu oluştururken en büyük arzumuz nedir? Milletvekili arkadaşlarım hem kendi ilinde bu sorunlar noktasındaki sıkıntılarını minimize etsin. Eğer partiden bu tür şeyler geliyorsa parti bu tür çalışmaları oralarda minimize etsin ve süratle sorunları çözüme kavuşturalım diye böyle bir bakanlık yardımcılığı müessesesini tesis ettik. Ve inşallah bundan beklediğimizi de Allah'ın izniyle alacağız. Ve bunları bizzat kendim de takip edeceğim. Onun için şu anda zaten bana verdiklerinizi ben bakan arkadaşlarıma, bakan yardımcısı arkadaşlarıma inşallah hepsini vereceğiz, göndereceğiz. Eksik olan bazı bakanlıklarımız var. Onların da bakan yardımcılarını şöyle kısa zaman içinde, şöyle bir iki hafta içerisinde onların da atamalarını inşallah yapmak suretiyle yoğun bir çalışma sürecinin içine gireceğiz.
Ve AK Parti 18. İstişare Değerlendirme toplantısının demokrasimiz, ülkemiz, milletimiz için hayırlara vesile olmasını Allah'tan temenni ediyor. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve şimdiden Kurban Bayramınızı tebrik ediyorum. Kalın sağlıcakla.
Aynı sudan içmişiz biz.
Türkiye sevdalısı lider, milletimizin hizmetkarı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Değerli konuklar, AK Parti 18. İstişare ve Değerlendirme toplantımız burada sona erdi. 19. İstişare ve Değerlendirme toplantımızda buluşmak üzere.